Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Süper Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay, bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişine özel gördüğünüz gibi makinemizde altmış adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın İklim Akaya, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Evet, çekilişe başlamadan önce Süper Loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Süper Loto çekilişinde makinemiz sizler için altmış toptan altı şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu altı şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Süper Loto'da beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Ve şimdi sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Süper Loto çekiliş heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız yirmi üç milyon dokuz yüz kırk bin iki yüz yetmiş yedi T L. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek? Bizler de sizler gibi büyük bir merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimiz yirmi bir otuz ikiyi gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve Süper Loto çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak?
yedi. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numara on. Makinemiz şimdi üçüncü şanslı numarayı belirlemek üzere toplarını karıştırmaya devam ediyor. Bizler de büyük bir merakla üçüncü şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. on dört. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Dördüncü şanslı numara dokuz. Makinemiz şimdi beşinci şanslı numarayı belirleyecek. Süper Loto çekilişinde beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu bir kez daha hatırlatalım. Beşinci şanslı numara otuz beş ve sıra geldi makinemizin belirleyeceği altıncı şanslı numaraya. Bizler nefeslerimizi tuttuk çok büyük bir heyecanla. Altıncı şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz. Bakalım bugün kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek? Altıncı şanslı numara altmış. Evet, gördüğünüz gibi makinemiz Süper Loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları küçükten büyüğe olacak şekilde sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. yedi, dokuz, on, on dört, otuz beş ve altmış. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her salı, perşembe ve pazar saat yirmi bir otuzda Süper Loto ile karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat yirmide on numara, saat yirmi bir otuzda ise Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Bir hatırlatmamız daha var sizler için. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecana ortak olmak istiyorsanız sisalsans nokta com adresine girip oradaki seyirci olun kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını geçmeniz yeterli olacaktır.
Bir de Çılgın Sayısal Loto ile ilgili bir bilgilendirmemiz var. Çılgın Sayısal Loto oyunumuzda önümüzdeki hafta Milyonerler Festivali başlıyor. otuz Ocak yirmi beş Şubat tarihleri arasındaki dört haftayı kapsayacak Milyonerler Festivali'nde her hafta bütün ikramiyelere ek olarak beş milyon lira, dört hafta boyunca toplam yirmi milyon lira garanti ekstra ikramiye dağıtılacak. otuz Ocak Pazartesi günkü çekilişte beş artı bir bilenler garanti ekstra beş milyon lira ikramiye kazanacaklar. beş artı bir bilen çıkmazsa çarşamba günkü çekilişte beş artı bir bilenler garanti ekstra beş milyon lira kazanacaklar. Çarşamba günü de beş artı bir bilen çıkmazsa cumartesi günkü çekilişte beş artı bir bilenler garanti ekstra beş milyon lira ikramiye kazanacaklar. Cumartesi günkü çekilişte de beş artı bir bilen çıkmazsa eğer garanti ekstra beş milyon lira beş bilenlere, beş bilen çıkmazsa dört bilenlere, dört bilen de çıkmazsa üç bilenlere dağıtılacak. Şimdiden en yakın bayiden milli piyango online nokta com'dan veya Milli Piyango Şans Oyunları uygulaması üzerinden Çılgın Sayısal Loto oynamayı unutmayın. Garanti ekstra beş milyon Türk Lirası fırsatını kaçırmayın diyoruz efendim. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizinle olsun. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.